Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün 20 Ağustos 2025 ve Britanya gündemine göz atıyoruz. İlk haberimiz BBC'den. Birleşik Krallık'ta Reform UK Partisi tarafından yönetilen bazı yerel yönetimlerin iltica otellerine karşı hukuki adımlar atmayı değerlendirdiği belirtiliyor. Bu otellerin kapatılmasını amaçlayan bu hamleler, özellikle partinin önemli isimlerinden Nigel Farage'ın dile getirdiği ifadeler üzerinden tartışılıyor. Haber, göçmen politikaları ve bu konudaki yerel tepkilerin gündemde kalmaya devam edeceğine işaret ediyor. BBC'den bir diğer habere geçiyoruz. Sanex markasının bir reklamı, ırkçılık temelli stereotipler içerdiği gerekçesiyle yasaklandı. Televizyon reklamında siyah modellerin cilt problemleriyle gösterildiği ve beyaz modelin cildinin sorunsuz olduğu bir tasvirin yer aldığı ifade ediliyor. Bu durum, reklamcılık sektöründe daha kapsayıcı ve duyarlı içerik oluşturma gerekliliğini bir kez daha gündeme taşımış oldu. Birleşik Krallık para birimiyle alakalı gelişmelere bakalım. BBC'nin haberine göre çalışmalarda kullanılmak üzere basılan son bir sterlinlik madeni paralar geç saatlerde dolaşıma girdi. Bu madeni paralar hem geçen yıl hayatını kaybeden Kraliçe II. Elizabeth'i hem de yeni Kral Charles III'ü simgeliyor. 23 milyon Kraliçe Elizabeth parası ve 7,5 milyon Kral Charles parası kullanıcılarla buluşmaya başladı. Yeni tıbbi gelişmelerden bahsedelim. Birleşik Krallığın sağlık kurumları, diyabet tedavisinde daha etkili kilo kaybı sağlayan ilaçların geniş çapta erişime açılması gerektiğini belirtiyor. Hastaların bu ilaçlara eşit ve kolay ulaşım sağlayabilmesi, diyabetle mücadelede gelecekteki adımları şekillendirebilir. Son olarak BBC'den bir başka çarpıcı haber daha. Ülkede maliyetleri azaltmak amacıyla Bağımsız Uzay Ajansı'nın kapatılacağı duyuruldu. Bir bilim insanı bu hamlenin Birleşik Krallığın uzay sektöründeki yerini zayıflatabileceğini ve diğer ülkelerin gerisinde kalabileceklerini ifade etti. Şimdi Guardian'a dönelim. Yapılan bir UCL çalışması regl eğitiminin hem kızlara hem erkeklere birlikte verilmesi gerektiğini savunuyor. Araştırma, çocukların regl hakkında daha geniş bir anlayış geliştirmesinin ve bu konuda oluşan damgalamanın azaltılmasının önemini vurgularken, okullarda bu konuda verilen derslerin oldukça yetersiz kaldığını da ekliyor. Gençlerin sağlık durumunu etkileyebilecek bir başka araştırma ise e-sigara kullanımı üzerine. Gençlerdeki vaping alışkanlıklarının ileride sigaraya başlanma riskini 3 kat arttırdığı belirtildi. Ayrıca vaping'in astım gibi solunum yolu hastalıklarına ve kötü mental sağlığa da yol açabileceği belirtiliyor.
Son olarak Thames Water ile ilgili bir habere bakalım. Şirketin büyük bir borç krizinde olmasına rağmen Amerikalı bir kredi sağlayıcısı Birleşik Krallık hükümetinin borçları ödeyeceğine dair güvence verdi. Bu durum İngiltere'nin ekonomik yaklaşımı ile ilgili dikkat çeken bir yorum olarak değerlendiriliyor. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye. Hoşça kalın.
Fason Radyo.